Selam gençler, hoş geldiniz. Ben Hasan. Bu kanalın ilk videosu, bir nevi ilk başında kanal hakkında bilgi vereceğim. Hem tanıtım videosu olacak kanal hakkında, hem de buradaki canavarı inceleyeceğiz. Kanalım video atarsam, ilk başta da şu an atmayı düşünmüyorum. Daha çok Twitch'te yayın yapmayı düşünüyorum. Ama video atarsam genellikle oyun üzerine olacak. Oyun videoları ve Twitch canlı yayın kesitleri olabilir. Komik anlar falan gibisinden. Ama bugünkü dediğim gibi buradaki canavarı inceleyeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kargo da birazcık hasar almış inşallah. Gerçi içinde bir şey olduğunu sanmıyorum ama bir şey olacağını sanmam. Bir bakalım içine. Paketi açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ambalajını açtım. Şuraya yaklaşır mısın? Bir kutuda biraz deforme olmuş kargodayken. Bayağı bir deforme olmuş. İnşallah içinde bir şey yoktur. Öncelikle çantayı göstermek istiyorum. Ben bunu 30 küsür lira fark verip taşıma çantası aldım. Normalde çanta gönderiyorlardı, sırt çantası. Ama ben onu pek sevmedim inceleme videolarında falan. Ben direkt taşıma çantası istedim el için. Ve kalitesi de öbür çantaya göre daha fazla. Bayağı kaliteli. İçine bakalım. Sırt çantasına pek güvenemedim laptop taşımak için. Burada sanırım şarj aleti, şarj adaptörü için falan yer var. Şurası da laptopu koymak için sanırım. Evet, burada da laptop koymak için ve kol askılığı var. Yeterli. Ne çok iyi ne çok kötü. Bunları kenara ayırın. Asıl makine burada. <laughs> Nasıl açayım? Böyle açayım. İçinde bir sıkıntı yok sanırım. Keselim. İçinde öbür süngerleri falan da var. Yani kutu gayet iyi. Yani korunaklı. Dışı ne kadar deforme olsa da içinde bir sıkıntı göremedim. Bir sıkıntı yok. İçteki kutuda. Tamam, şunu takarsın. Heh. İnşallah yoktur yani. Görünüşe bakılırsa içteki kutuda hiçbir deformu yok. Şunları alalım. Gayet yani kenarlarını falan bile korumuşlar. Evet. Makine burada. A7 ve 12.4.1. Daha yeni üretime çıktı ve büyük ihtimal bunu çeken ilk kişi de benim. Kutu açılımını. Evet. Direkt laptopla karşı karşıya geliyoruz. Şunu da şöyle. Direkt laptopla karşı karşıya geliyoruz. Güzel bir ambalaj içinde. Hatta bunu kenara alayım. Önce bir kutu içeriğine bakalım, sonra laptopa döneriz. Alt tarafında da. Zaten buraları daha önceki başka serinin videolarını izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. 6 ay boyunca yapay zeka destekli video koçluk platformu. Bunlar gereksiz şeyler herhalde ya. Bir şeye herhalde ücretsiz birkaç ay boyunca kullanabiliyoruz. Burada faturası falan. Şurayı çekeyim. Gözüküyor mu? Netlese. A7 V12.4.1.
Evet. Burada şey bu. Küçük telefon için olan SSD'leri bilgisayara soktuğumuz yeri kapatmak için burası. İçeriye toz falan dolmasın diye. Bu. Burada driver'lar var. Bilgisayarın driver'ları. Burada içerisinden dönmesin diye koyulan şeyler var. Bunları atalım geri içine. Burada da garanti belgesi aynı zamanda bu sanırım. Aynen öyle. Garanti belgesi. Burayı geri kapatalım. Koyamadım ya. Burada ne var? Burada şarj kablosu var. Başka bir şey yok. Şarj kablosu. Burada büyük ihtimal şarj adaptörü var. Şarj adaptörü. Pili içinde dahil geliyor o zaman. Sanırım öncekilerde pili de ayrı geliyordu. Bunda pili içinde gelmiş olabilir. Çünkü göremedim. Burası boş sanırım. Aynen öyle. Burası boş. Kutu içeriği bu kadar. Şimdi laptopa geçelim. Şunları koyayım kenara. Evet. Şimdi çıkaralım bakayım nasılmış. Çok çok heyecanlandım biliyor musun? Aşırı heyecanlandım. Evet. Bir şey diyeyim mi? Ekran tahmin ettiğimden çok daha büyük. Ve gayet iyi. Kamerası falan. Burada korumalarıyla geliyor. Şurada bir koruma var gibi ama yokmuş sanırım. Gayet iyi, sağlam bir kasası var. Metal hissi sanırım. Metal üstü. Eskiden plastik diye hatırlıyorum. Ama metal gibi. Parmak izi çok biraz bırakıyor ama geri kayboluyor gibi sanki. Evet. Makine bu. Kenarlarına bakalım. Burada o dediğim SSD. Type-C sanırım burası. Hayır ya, Type-C mi? Bilmiyorum. Burada USB girişi var. İnternet kablosu, HDMI, mini HDMI herhalde burası. Şarj girişi. Yan tarafta da iki tane daha USB girişi var ve kulaklıkla mikrofon girişini ayrı tutmuşlar sanırım. Çok da fark eden bir şey değil sanırım. Evet, makine bu. 17.3 inç. Klavyesi de gayet iyi. Benim hoşuma gitti ya. Bilmiyorum. Kullandıkça daha çok sıkıntıları falan ortaya çıkar. Zaten ben de eğer ki bir sıkıntı çıkarırsa daha sonra onun üzerine bir video çekerim. Böyle böyle bir sıkıntı çıkardı diye. Ama inşallah sıkıntı çıkaracağını sanmıyorum. Bugünkü videomuz bu kadar. İnşallah ileride daha güzel, daha eğlenceli videolar çekeriz. Takipte kalmayı unutmayın. Teşekkürler.